Merhaba arkadaşlar, ben Asalet Calışkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, böyle bir hırka yaptım ben. Onun süslemelerini e, şu şekilde ayçiçekleri şeklinde örgü parçalar yaparaktan süslemelerini yaptım. Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarım görmüşlerdir. Videonun sonunda hırkanın tam halinde sizlere göstereceğim. Bugün sizlerle hırkayı değil, e, bu üzerinde çalışmalarını yaptığım ayçiçeklerinin yapılışını paylaşacağım inşallah. Şu şekilde yakından da göstereyim. Pofuduk birer ayçiçeklerimiz oldu. Yapımı çok kolay. E, kalın ip lazım arkadaşlar. Eğer kalın ipleriniz yoksa ne yapabilirsiniz? Ben şu şekilde kullandığım ipleri e, iki kat haline getirdim. O şekilde kullanacağım. Kahverengi Nako'nun e, patik ipi arkadaşlar bu. Üzerinde kağıt bulunmadığı için kodu hakkında bir bilgi veremeyeceğim maalesef. E, ama butonda zaten bir tane var. Nako'nun e, Bonbon Lüks patik ipinin kahverengisini kullanacağım. Sarı kısım içinde yine Nako'nun Elite Baby'sinin sarısını kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Ama dediğim gibi e, kalın ip olursa eğer tek kat yaparak da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde iki kat yaparak kullanacağım. Tığ numaram da şu şekilde göstereyim. üç buçuk numara. Eğer eliniz çok sıkıysa dört numarada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben çünkü böyle pufuduk olması için çok sıkı olmaması lazım. Şimdi şu şekilde iki parmağıma, tek parmağıma değil iki parmağıma ipi dolayaraktan bir sihirli halka yapacağım. Alttan batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Batıyorum, alıyorum. iki, üç, dört. Şimdi dört tanenin hepsini birden işliyorum. Şu şekilde bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen aşağıya sihirli halkanın içerisine batıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başlangıçta dört de burada üç tane çekiyorum. Çünkü aşağıda bir tane sık iğne yaptık. Tığıma ipimi aldım.
İp biraz kaçabiliyor burada. bir, iki, üç, dört tane yapıyoruz. Hepsini birden işliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içerisine sık iğne yaparaktan birleştiriyorum. Şimdi bir sık iğnemiz var. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Tekrar dört kere tığıma ipimi doluyorum. üç ve dört. Hepsini birden işliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Sihirli halkanın içerisine sık iğne ile birleştiriyorum. Bu şekilde yaklaştırayım. Pofuduklarımız oluyor. bir, iki, üç tane zincir çektim. dört kere ipimi alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden işliyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi sık iğne, sihirli halkanın içerisinde sık iğnemi yapıyorum. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum. Bu şekilde sekiz tane yaprağımız olacak arkadaşlar. Hepsini birden işliyorum. dört tane zincir çektim. Şu ipimizi kaçırmayalım. Sihirli halkanın içerisine sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç. Kaç tane oldu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane yapmışız arkadaşlar. üç tane daha yapalım. Sonuncusunda görüşelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En son üç tane, dört tane zincirimi çekip sihirli halkanın içerisinden sık iğnemi yapıp bir zincirimi çekiyorum. Zaten artık ortasında olmuş olması lazım ama eğer tam da kapanmadıysa biraz ipinizi kesebiliriz. Daha sonra kahverengi ipimi artık kesiyorum arkadaşlar. Şurada sihirli halkamın kalan ipiyle birlikte bir düğüm atıyorum.
Sihirli halkayı başlangıçta iki parmağımıza sarmamız çok önemli. Yoksa çok küçük oluyor, işleyemiyoruz. Dolduramayız yani sekiz tane sığmaz arkadaşlar. Şimdi burada bu kısımda sarı ipimize geçiş yapacağız. Sarı ipimizin ilk sırasına başlayacağız arkadaşlar. Şuradan herhangi, yani fark etmiyor, herhangi bir yaprağımızın şu zincir kısmının içerisine batıyorum. Bir saniye, şurada bir zincir çekelim. Evet. Aynı yere tekrar bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra yaprağımızın tepe kısmına batıyorum. Pardon, kaymış. Şimdi hemen şöyle. Bakın arkadaşlar, şuraya battım. Daha sonra yaprağımın tepe kısmına batacağım. Daha sonra arada çektiğim, aşağıya batmak için çektiğim dört zincire batacağım. Sık iğne yapıyoruz. Daha sonra hemen karşıdaki yaprağın dört zincirini arasına batıyorum. Daha sonra tepe kısmına batıyorum yine. Şurada yaprağın dört zincirli yerine batıyorum. Yakından göstermeye çalışıyorum. Daha sonra yine şuraya karşı yaprağın dört zincirli yerine batıyorum. Daha sonra tepe kısmına batıyorum. Umarım gözüküyordur. Yakından çekmeye çalışıyorum şu şekilde. Yaprağımız zaten burayı işlerken kahverengi böyle biraz ortadan hani yukarıya doğru çıkıyormuş gibi oluyor arkadaşlar. O zaten çiçeğimizin özelliği, pofuduk durması için. Devam ediyorum. Bir böyle dört zincir çektik ya, hem yukarı çıkarken hem aşağı gidecek inerken bir onlara batıyorum arkadaşlar. Bakın şu an oraya battım. dört zincir çektiğim yere battım. Şu şekilde. Daha sonra şu tepe kısmına batıyorum. Bakın şurası. Daha sonra da yine dört zincir çektiğim yere batıyorum.
Bu şekilde. Bütün sekiz yaprağımızın üstünü dolaşacağız. Bitmek üzere zaten bu sıramız. Beraber bitirelim. Şimdi şu başlangıç yaptığım yere tekrar bir tane daha batacağım. Ve ilk yaptığım sık iğnenin tepe kısmına batıp birleştiriyorum. Bir tane zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar buraya değil de şuraya şöyle bir kaydırma işlemi yaptım. Tepe kısmına gelmek için bir, bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Tekrar bu aşağıdaki gibi şöyle batıyorum, çekiyorum. Bir kere daha iki, üç, yanındaki sık iğneye geçiyorum, devam ediyorum. dört ve beş. Şimdi hepsini birden işliyorum. Son iki tane kalıyor arkadaşlar. Onları bu şekilde beraber işliyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Şu şekilde birleştirme yöntemi dediğimiz yöntemle birleştirdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere şu şekilde sık iğne yaparaktan birleştiriyorum. Yandaki sık iğneye şu şekilde birleştirme yöntemi dediğimiz yöntemle birleştirme yapıyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon üç tane buna, iki tane de yanındaki sık iğneye bir, iki. Daha sonra hepsini birden işliyorum. iki tane kalıyor. Onları da şu şekilde işliyorum. Pardon. bir, iki, üç tane zinciri çekiyorum. Tepe kısmına batıyorum. Şu şekilde birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En son yaptığım sık iğnenin içerisine birleştiriyorum sık iğne ile. Yanındaki e, sık iğnenin tepe kısmına bu şekilde birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum. Onun yanındakine sık iğne yapıyorum.
Şu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi tekrar baştan yapalım arkadaşlar. Sık iğnemi çektim. Tepe kısmına geldim. bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç, yanındakine devam ediyorum. dört ve beş. Daha sonra hepsini birden işliyorum. iki tane kaldı. Onu da şu şekilde işliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tepe kısmına batıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En son battığım sık iğnenin içerisine birleştiriyorum. Sık iğne ile yanındakine C C yöntemiyle birleştiriyorum. Yanındaki sık iğneye sık iğne ile geçiş yapıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Aslında hani zor bir model değil. Çok kolay. Yani sık iğne ve trabzan bilen bütün arkadaşlarım çok rahat bu çiçekten yapabilirler. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Tekrar yapalım. Sık iğnemizi yaptık, geldik. Üzerine bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekiyoruz. Tığıma ipimi aldım. Uzatıyorum. bir, uzattım. iki, uzattım. üç, uzattım. Yandakine geçtim burada. dört, uzattım. beş. Hepsini birden işliyorum. Son ikisini beraber işliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra birleştirme işlemini yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. En son battığım yere tekrar batıyorum. Yanındaki sık iğneyi birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum. Onun yanındakine sık iğne ile geçişimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. bir, tığıma ipimi aldım. iki, tığıma ipimi aldım. üç, tığıma ipimi aldım. dört, tığıma ipimi aldım. beş. Hepsini birden işliyorum. Kalan ikiyi de işleyip bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Hemen tepedeki boşluğa C C yöntemiyle birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. Aynı yere sık iğnemi yapıyorum aşağıya. Yanındaki sık iğneyi birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum. Onun yanındaki sık iğneye sık iğne ile geçişimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaprağımız oldu. Toplam, <clears throat> toplam yine aşağıdaki gibi sekiz tane yaprağımız olacak arkadaşlar. Yani üç tane daha yaprağımız kaldı. Ben ikisini yapayım. Son sekizinciyi de yine beraber yapalım. Evet, geldik şimdi yedinci yaprağı bitirdim. sekizinciye geldim arkadaşlar. Son birleştirme işlemimi yaptım. Daha sonra yanındakine sık iğne ile geçişimi yapıyorum. Üzerine dört tane zincirimi çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncüye yandan devam ediyorum. dört ve beş. Hepsini işleyip tığımda iki tane kalıyor. Onu da işliyorum. Üzerine üç tane zincirimi çekiyorum. iki tane iki şey olarak işlediğim için arkadaşlar, iki katı olarak işlediğim için ipimi çekerken zor oluyor. üç tane zincirimi çektim. Daha sonra birleştirme yöntemiyle yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. En son yaptığım yere, pardon, bu sefer en son yaptığım yere değil, burada bir tane fazladan sık iğne yapmıştık ya arkadaşlar sonda. Şimdi oraya batıyorum. Birleştirme yöntemiyle birleştiriyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Artık burada ipimi biraz uzun keseceğim dikmek için. Veya sizler dilerseniz kısa kesip e, arkadan da ipinizi şey yapabilirsiniz. Dikmek için bağlayabilirsiniz. O sizin dikme yönteminize bağlı. Bu şekilde anahtarlık yapabilirsiniz. Araba süsü yapabilirsiniz. Böyle örgülerinizi süsleyebilirsiniz. Yeleklerinizi süsleyebilirsiniz. Ben burada hırkamı süsledim. Bir sonraki süslemede hırka olarak, e, yelek olarak kullanacağım arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde bitti. Pofuduk bir çiçek oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde yaparsanız eğer yapraklar kendiliğinden daha da yukarı çıkacak arkadaşlar. Hemen hırkamın üzerinde tekrar göstereyim ben sizlere. Eğer çiçeğimi beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.